Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Yine bir Roblox kaçış videosu ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki e, spor hocasından kaçacağız ama bu hocamız normal değil arkadaşlar. Şişman, görüyor musunuz? Bakın şişman hocamız daha kendisi kilo vermiş, bize spor yaptıracak. Bizim de şimdi buradan kaçmamız lazım. Burada bir spor salonundayız, görüyorsunuz. Hadi bakalım. E, bunlar su değildir. Belki hocanın teri olmasın. İğrenç vallahi. Burada da yemekler var ama yere dökülmüşler. İğrenç. Yere dökülen şeyi kesinlikle yemiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Hadi. İşte geçtim. Tırman şimdi. Evet, şimdi buraya da geçtik. Roblox'ta daha fazla kaçış videoların gelmesi için diyecektim. O ne lan? Oha! Ne olduğunu gördünüz mü? Neyse. Heh. Ben diyordum ki Roblox'ta daha fazla kaçış videoları için arkadaşlar kesinlikle videoma like atın. Sizin için daha fazla Roblox kaçış videosu çekmeye çalışıyorum diyecektim. Yandım. Şimdi bir daha denemem gerekecek. Evet, bu sefer geçtim. Uf. Tamam, buradan da geçtim. Oo, dövüş. Hani şey spor salonunda oluyorlar ya, böyle şey dövüş yapıyorlar falan. O işte bu. Biz nereden geçeceğiz ki? Allah Allah. Dur bir dakika. Ha, buradan mı geçeceğim? Bir dakika. Ha evet. Ulan var ya, bu kırmızı şeyler bizi öldürür diye sandım. <laughs> Onlar yalanmış. Neyse. Hadi bakayım. Aa, bu ne? Hocam ne olur beni yemeyin hocam. Ne olur yemeyin beni. Hocam, hocam. Hayır, hayır. Aa! Beni yedi. İnanamıyorum, beni yedi. Şu an hocanın içindeyim. Lan gelemedim ya, tüh, düştüm. Kıl payı böyle minnacık kalmıştı, düştüm. Neyse dur, bir daha deneyeyim. Şimdi şöyle geçtim. Şuna yetişebilir miyim? Evet, şimdi şöyle. Aa, evet, böyle direkt geçtim. Basit. Hadi oğlum hadi. İşte bu. Şöyle geçtim. Lan, lan hızlı gidiyorum. Önüme bir şey çıkmayacak değil mi? Oh, güzel çıkmadı. Aa, oh. Nasıl geç, nasıl geçtik ama değil mi, gördünüz mü? Ay, klozetten çıktım iğrenç. Aa, hocam burada. Aa, ya hocam çok şişmansınız ya. Zayıflamanız gerekmiyor mu ha? Bahane yok güzelim. Ne bahanesi be kardeş. Dur bir dakika, buraya geldik şimdi, nereden gideceğiz? Buradan mı? Aha. Ama şey suya düşünce direkt böyle oturdum. Ne alakaysa. Neyse. Evet. Selam ördekçikler. Vak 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 vak. <laughs> Oh. Aha kaydırak. Oo. Oh. Ya kayamadık ya. Uf. Böyle kaydıraktan kayarız ya. Kayamadık neyse. Ne yapalım? Evet şimdi geldik buraya. E, daha işimiz bitmedi. Bu engellerin üzerinden atla. Tamam. Hadi bakayım. Bu ne? Oo. Harika. Şimdi şuraya tırmanmamız gerekiyor. Evet bu uçağa binip kaçıyoruz artık herhalde değil mi? Uçağa bin Skydiving'e gitme zamanı. Oo yaşasın. Bindik uçağa. Oo. Aldım paraşütü. Şimdi atlıyorum. Oo. Şimdi şuraya gitmem lazım. Hadi yetiş oğlum, yetiş. Yetiş. Ya paraşütü kapatıp böyle inebilirim. Yetiş yetiş. Bir daha kapattım. Yetişmiyor. Hadi. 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 Hadi yaparım hadi. Evet işte bu. Yes. Ve işte bu oyunumuzu da burada bitirdik. <laughs> Çok eğlenceliydi ya değil mi? Şunları bir alalım. Oo, şunları da. Şuralara bir gidelim bakalım. Uhuhuhu. Oha ne, ne, ne oluyor lan? Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yine bir kaçış oyunu oynadı. Gerçekten eğlenceliydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.